19 Ocak akşamı Betçe'ye doğru yola çıktım. Betçe, Datça'nın batı bölgesine verilen ad, bilmeyenler için söylüyorum. Aralık, Ocak aylarında özellikle gün batımlarında gökyüzünde çok güzel görüntüler oluşuyor bu bölgelerde. Her yıl en az bir kez Ovabükü'ne gelerek gün batımını ve onun oluşturduğu renkleri izlerim. Bu kez de bu amaçla yola çıktım. Güzel bir gezi oldu benim için. Sizin için de eğlenceli bir video oluşturduğumu düşünüyorum. İyi seyirler.
ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת המוני. ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת המוני. ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת המוני. שדי ימלא וליבו, הגריתה יהיה סביבו. שדי ימלא וליבו, הגרידה יהיה סביבו. ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת המוני.
Dün ve bugün soğuk bir hava var Datça'da. Bayağı soğuk bir hava. Yurdu etkileyen soğuk hava dalgası burayı da etkiledi. Akşam güneşini görüntülemek üzere Betçe'ye geldim. Gerence'deyim şu anda. Yazın bayağı insanın olduğu Gerence şu anda sakin. Dalgalar hafif hafif gidip geliyor. Bulutlar var. Her yıl bu zamanlarda Mesudiye tarafından gün batımını çekerim.
Güneşin dalgalarda yaptığı o renkler, oluşturduğu renkler çok hoşuma gider. Ama bugün bulut var, bilmiyorum çekebilecek miyiz? Adam çiçeği diyorlardı sanki buna, hatırladığım kadarını. Evet. Bayağı soğuk bir hava var. Elleri üşüyor insanın. Yavaş yavaş gün batımına doğru, Mesudiye'ye doğru gideceğim. Bakalım gün batımını görebilecek miyim oradan? Şöyle akşam güneşi, çok güzel renkler olur bu aylarda, çok güzel renkler olur ama bakalım bugün olacak mı? Rüzgar var bu kısımda. Evet. Kurubük koyu var. Şurada artık bu koylar yazları çok kalabalık oluyor. Benim sevdiğim mevsimler bu mevsimler işte. Doğaya karşı olan saygısızlığın en güzel örneklerini bu kayalarda görüyoruz. Mahvetmişler güzelim kayaları. Ne oldu üstüne ismini yazdığında? Halbuki buraya gelip de şu doğallığı böyle içtenlikle izlesen, bunu Yaradan'a şükranlarını sunsan.
Gün batımlarını buradan izleyebilirsiniz bu ay. Ama yavaş yavaş artık bundan sonra şeye doğru, kuzeybatıya doğru güneş hareket edecek. Evet, yakaladık. Renkleri görüyorsunuz değil mi? İşte müthiş bir şey. Dalgaların sesi. Hayıtbükü'ne doğru gidiyorum. Belki orada da güzel renkler olabilir yani şu anlarda bilemiyorum.